Yani uzun bir gün olacak. Eşyalarımı hazırlayayım dedim o yüzden. Birçok eşya koyacağım. Ve kursa giderken ve akşam maçta giyeceğim eşyalarım var. Bunlar iki tane uzun kollu askılı body'nin üzerine giyeceğim şeyler. Bu da body. <laughs> Bir tane daha body alacağım yanıma. O da çamaşır makinesinde. Birkaç eşya daha var. Onları da alacağım sonra. Bunlar da taytımla şortum. Şortumu alıyorum. Ne olur ne olmaz. Onu şuraya koyayım. Ne olur ne olmaz. Yani belki giymek isterim. Çoraplarımız. İki tane çorap koyuyoruz. Başörtüm. Diğer başörtüm de çamaşır makinesinde. Hijap bonem. Dizlikleri ve ayakkabıları. Hem yarın kursta, uzun atlama kursunda giyeceğim ayakkabımı aldım. Hem de voleybol ayakkabımı aldım. Akşam maç var. Orada giyeceğim. Onları şu kısma koyacağım. Hemen düzgün koyup geliyorum. Bu şekilde yerleştirdim eşyalarımı, ayakkabılarımı, dizliklerim. Bunlar da burada. Şu an bir gün önceden yapıyorum bunları. Yarın sabah videoya devam edeceğim. Görüşürüz. Evet, herkese günaydın. Bütün eşyalarımı hazırladım. Çantam hazır şu an. Eşyalarımı da koydum. Şimdi hazırlandım ve çıkacağız. Yolda görüşürüz. Evden çıktım. Şimdi dolmuşa yetişmeye çalışacağım. Yetişirim büyük ihtimalle. Neyse, kavşağına indim. Şimdi Ege Üniversitesi girişinden gireceğim. Bakalım, atletizm sahasını bulmam gerekiyor. Sonra uzun atlama kursuna gideceğiz. Karşıdan karşıya falan geçmem gerek. Evet. Gördüğünüz üzere gelmiş bulunmaktayız. Ege Üniversitesi.
200 metre sonra sağa dönün.
Ah, navigasyon. <laughs> Şimdi bizi içeri aldılar. Kimliklerimizi falan filan gösterdik. Şimdi soyunma odasında hemen hazırlanacağız. Hazırlanacağım. Niye ben çoğul konuşuyorum? <laughs> Göstereyim burayı da. Hazırlanacağım. Ondan sonra atletizm pistine geçiş yapacağız. Bakalım, eğer gösterebilirsem orayı da göstereceğim. Soyunma odasından çıkış yaptık. Gidiyoruz. Şuranın güzelliğine bakın. Ege Üniversitesi Atletizm Pisti. Bizim atlayacağımız yer de şurası. Evet. Koştuk.
Çok önemli. Heyecan var mı? Yok ya, ben sakinim. Sen alıştın mı? Ben alıştım işte. Ama şey, atletizme ilk defa geldim. Girişte bir heyecan oldu. Çok çok sıcak. Çok susadım. Aşırı sıcak. Herkes ısınıyor. Neyse. Evet, ben ısındım kızlar. Elif de ısındı herhalde. Kızlar. Şimdi biz atlamaya gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Atlamadan sonra düşüncelerimizi paylaşırız. Ay çok yoruldum. Belim aşırı ağrıyor şu an. Kurstan çıktım. Oh, giyineceğim şimdi. Soyunma odasına gidiyorum. Çıktıktan sonra konuşalım. Hazırlandım. Şimdi çıkıyorum. Çok yoruldum. Arkadaşlar eğer kursa gelecekseniz kahvaltı yapmadan asla gelmeyin. Ben böyle hatalar yapmazdım normalde. Ama yapasım tuttu sanırım. Keşke kahvaltı yapsaydım. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyorum. Evet, çıkışımızı yaptık. Kursumuz bitti ama ben de bittim gerçekten. Çok fazla yoruldum. Bir de aşırı sıcak. Sabah olduğu için kurs tam öğlen sıcağına denk geldik. Sırtımda ağrı var biraz. Bilmiyorum, belki de soğudum. Atladım ondan kaynaklı. Üniversite bayağı güzel yani. Burası basketbol ama burası herhalde. Ha, voleybol kulübü falan da var. Diğer tarafları daha güzel tabii. Oraları daha gezemedim. İnşallah kazanınca size güzel videolarla gelirim. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün Ege kurstayız, voleybol kursundayız. Miray'ın tere bak, Allah terim.
Bir sonraki video okulda okurken olacak.
Aynen, bir sonraki video okulda okuyor olacak.
Kızdan sonra kimde? Bende.
Evet, şöyle göstereyim kısaca salonu. Burada antrenman yapıyor herkes.
Haftaya da kurslarımız başlıyor. Şu an çok video çekemiyorum.
Kurs değil, sınav sınav.
Bu kurs kanka. Ha, haftaya sınavlarımız başlıyor. Miray maşallah mübarek ne kadar alın teri gibi böyle ter. Neyse, biz çalışmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi smaç vurma serisine geçiyoruz. Hadi bakalım. Uzun atlama antrenmanı <laughs> son gününden. Ege Voleybol.
Voleyboldan uzun atlamaya koşturuyoruz.
Evet, voleybol kursundan çıktık. Şimdi soyunma odasına geldik. Birkaç işimiz var. Üstümüzü başımızı düzelteceğiz. Ondan sonra güzel ha, çok geniş değil mi o şey, soyunma odası?
Aynen, güzelmiş.
Bayağı iyi. Ege Üniversitesi'nin soyunma odası bayağı iyi. Öyle sonra uzun atlama yapacağız. Son antrenman.
Dokunmadığım yeri kalmadı. Böyle bir şey bekliyorum. Daha
Geliyorum. Tekrardan Ege Voleybol kursuna gidiyorum. Son günü bugün Ege Voleybol kursunun. Ben uyuyakaldım. 15-20 dakika kadar bir şey geç kalacağım. Hatta giyindim ettim. Belki yarım saat olur. Bilmiyorum. Neyse yani parkur yaparım, sıkıntı yok da. Çok yorgunum. Yorgunluktan uyumuşum. Şimdi bittikten sonra pazartesiden itibaren sınavlar başlıyor. Bugün de biraz gösteririm size salonu. Yani buradaki ortam gerçekten çok farklı. Kurstaki ortam çok farklı. Kursa gelmenizi tavsiye ederim. Yani en azından o sınav anını sanki yaşıyormuşsunuz gibisiniz. Alışıyorsunuz. En önemlisi o bence. O yüzden kurs önemli arkadaşlar. Yani daha bence 1-0 önde oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Bu kadar. Şimdi yürüyecek bir 10 dakikalık yolum var. 10 değil ya, 5 dakikalık yolum var. Allah'ım fıskiyeler açık. Böyle sanki fıskiyelerin altına girmek istiyorum. Serinlemek istiyorum. Neyse ben şimdi hızlı hızlı yürüyeceğim. Yetişmeye çalışacağım. Belki kurstayken gösterebilirim. Eğer müsait olursam. Sonrasında çıkışta görüşürüz.
Evet, servis kaçırmasan tam geliyordu.
Bir servisi kaçırdım, kaçırmasın. Çok güzel.
8 falan geliyordu.
Bunu da bileğimi ayarlayamadım.
Ama sen daha iyi yapabilirsin. Bence voleybol. Aynen.
Mesela ben voleybol daha iyi yapamam. Arkadan güzel bir
Mercan sakin ol.
Hadi be.
Herkese selam. Evet, bugün uzun atlama sınavım var. Ege Üniversitesi Bireysel Branşım Atletizm. Onun sınavına gidiyorum şu an. Esat'tan indim. Yani çok heyecan yok, bilmiyorum. Belki oraya gidince heyecanım başlar. Yani antrenmanlarda ve kurslarda hep iyi yaptım. Yani çok çok iyi değilim ama çok kötü de değilim. Yani yeterli bir puan, güzel puanlar geldi. Umarım ses geliyor sanırım. Umarım sınavda da aynı şekilde puanlar gelir. Oraya gittiğimde yine kursta yaptığımız yerde yapacağız zaten sınavda. Birazcık uzun bir yolculuğumuz var. Çok uzun değil. 25 dakika falan sürecek. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi Esat'tan indik, metrodayız. Ege Üniversitesi'ne gidiyoruz. <laughs> Ege Üniversitesi'ne gidiyoruz. Sınavıma yarım saat kala. Hocam ne düşünüyorsun hocam? <laughs> Allah'ım çok bir tık heyecan bastı beni ya. Uf, bakalım.
Herkesin de yapamayacağı bir şey olmuş ikinci şeyi. Keşke oradan gitseydim yapardım ya.
<laughs>
Kesin girerdim. Öyle oluyor.
Atlamadan öleceğim. Evet, ay çok güzel çekiyorum. Oha, orası neden öyle kalabalık?
Burası mı sağ?
Sağ orası, evet, oradan izliyorlar.
Oradan girilecek. İşte bak burayı diyordum Yaren sana spor salonu.
Nereden gireceğini biliyorsun değil mi?
Burayı
Tam bunun üstü işte yukarıda.
Biliyorum biliyorum. Beni yalnız mı bırakacaksınız?
Ben giremiyoruz.
Biliyorum.
Şuradan izleriz.
Odada da. Ay. Arkadaşlar geldik ama aşırı sakin. Yaren çok sakin. Neyse biraz rahatladım ben. Soyunma odası. Devam ediyoruz arkadaşlar.
5 puan aldı arkadaşlar.
4.05 atladım hocam. Üzüldüm ben şu an ama.
Ben şimdi influencer mıyım?
<laughs> Her video çektiğimde neden böyle?
Şey, herkes olacak. Yukarı kaydırmayı unutmayın.
<laughs> Linki tıklayın. Aynı anda. <laughs> Siz birbiriniz için yaratılmışsınız falan.
Harbiden yakışıyorsunuz bu arada.
Evet, çok benzemiyorlar mı?
Nerede bu Gamze ya?
Evli bunlar.
Ya.
Oğlum Gamze nerede?
Kime benziyorum?
Belli, nereden bileyim?
Aynen. YouTube'a atacağım.
Vallahi herkes birilerine benzetiyor. Kimi Cedi Osman diyor, birileri bir şey diyor.
Aa evet, Cedi Osman'a da benziyor.
Gözleri falan çekmiş ondan.
Ben de diyorum kime benziyor çocuk?
Osman'a da benzemiyor, abart.
Benziyor oğlum. Saçları kesmiş yani.
Saçlarım biraz da dalgın olsun.
Gözler benziyor.
Aynen saçlar.
Aynen benziyor.
Biraz daha.
Şurada fotoğraf mı çekilsek?
Gamze.
Hey hadi yürüyün ya.
Evet.
Evet hadi.
Bir rol
Evet arkadaşlar, sınav anını çekemedim.
Paylaşın ya.
Çünkü girdik çıktık, girmemize çıkmamız bir oldu yani, böyle anlamadığım bir şekilde.
Harbiden
Hızlıca girdim, atladım, çıktım. Birincide faul yaptım.
ne alaka bayrak?
İkincide fena değildi. Üçte çok iyi atladım. 4.05. Dörtte de 4 gibi bir şey atladım. Neyse biz şimdi fotoğraf çekeceğiz.
Yok ben aşağı.
Bu da bizim akademi.
Gelin hocam oraya bak.
Elim titriyor. Hadi gel. Herkese merhaba. Üniversitesi voleybol parkurundan 100 çektim arkadaşlar. Şimdi hani video nerede diyeceksiniz. Maalesef video yok. Çünkü sınavda çekmek yasak sanırım. Beni çıkarken, yani sınav alanından çıkarken çeken de olmamış hiç. O anki heyecanla kimse çekmemiş. Ben kendimi de çekmedim sonrasında. Yani sınavdan çıktım, yüz aldım vesaire falan diye. Kimse çekmemiş yani. Onunla alakalı bir video yok maalesef. Yine önemli birkaç detay söyleyeceğim. Yani düşüncelerimi paylaşacağım sınavla alakalı o yüzden. Bir tık heyecanlıydım, ne yalan söyleyeyim. Yani bir heyecan vardı. 10 kişi, 10 kişi falan alıyorlar. 10 kişi, 10 kişi sınavda. Ben 4.40'daydı benim sınavım. İşte sınavdan yarım saat önce falan gidiyorsunuz oraya. Zaten salon falan var giyinmek için. Giyiniyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. Kendinizi hazırlıyorsunuz psikolojik olarak. Ondan sonra sınava girdim. Evraklarınızı, belgelerinizi, giriş belgenizi teslim ediyorsunuz. Aday numaranızı falan işte. Sonrasında sınava girdim. Çok böyle biraz gergindim. Isınmaya başladım o sırada ben. Önümde bir 9 kişi vardı. Sonlardaydım çünkü. Yani böyle kendimi sakinleştirmeye çalıştım. Sakin olmaya. Çünkü ne kadar çok heyecanlanırsanız o kadar çok hata yapıyorsunuz parkurda. Zaman işliyor bir yandan, bir yandan hızlı hızlı yapıp bitirmek istiyorsunuz. O yüzden sakin olun. Çok böyle kasmayın, heyecanlanmayın. Dikkatli bir şekilde yapın. Girecek olan adaylar için söylüyorum. Ben girdim sınava. Yani sınav başladı. O anı böyle hissettiklerimi söyleyeyim size, o an hissettiklerimi. Girdim hemen duvar serisinde parmak pas manşet kısmını çok iyi hızlı bir şekilde yaptım. Tak tak tak. Sonra smaç, manşet, kontrol, manşet, kontrol, parmak pas var. O kısımda çok hızlı yaptım. Sonra servis anına geçtiğimde biri yaptım, ikiyi yapamadım. İki de dışarıya çıkarttım. Sonra bir top böyle elimden gitti gibi oldu. Hatırlamıyorsam. Sonra bir tane daha duvara kaçırdım. Yani 2-3 hata falan yaptım duvarda. Ondan sonra hemen üçüncüyü tamamladım. Hemen bir kendine gel Mercan falan dedim böyle içimden. Sakin ol diyerek tekrardan başladım. Üçüncü servisini de attım. Hemen çıktım. Şu an gözlüğümü takayım.
Sonrasında servis kısmı bittikten sonra smaca geçiyorsunuz. Top makinesi var. Top makinesi size atıyor. Yani 4 saniyede bir geliyor bu arada. Yani süreye o da ekleniyor. İki top atılıyor. Bir paralele bir çapraza. Paralele olan top da 4 saniye içinde bekliyorsun. Nefes alıyorsun. Kalkıyorsun, smaç vuruyorsun. Sonra neyse servis attım hemen smaç, topu yere bırakıyorsun. Hazırlanıyorsun. 4 saniye içinde top geliyor. Smaçlarımı hepsini tekte attım. Tam parkur yapmam o sayede oldu. Yani paraleli de çaprazı da net bir şekilde vurdum ve hemen fotosele koştum. Yani 1 dakika 7 saniye yaptım ben. 1 dakika 10 saniye tam puan oluyor. 1 dakika 7 saniyede bütün parkuru bitirmiş bulunmaktayım. Yani çok mutlu oldum, aşırı mutlu oldum. O serviste biraz korktum açıkçası. Olacak, kaçacak falan diye. Ya 90 da alsam oluyordu ama ben 100 almak istedim. O yüzden çok mutluyum. Ege'ye kayıtlar başlayacak 28'inde. Online kayıtlar. Sonra okula gidip yüz yüze kayıt yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu şekilde 100 almış bulunmaktayım. Neyse. Artık kapatmam gerekiyor. Videomuz burada sonuna gelmiş bulunmaktayız videomuzun. Bir sonraki video <laughs> bir sonraki video okula kayıt videosu olacak. İnşallah. Orada görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.